Evet arkadaşlar, e, burası Bolu Abant. E, arkamda gördüğünüz yerde Büyük Abant Oteli. E, şu anda Türkiye siyasetinin konuştuğu e, Davutoğlu'nun yeni parti kurması söz konusu. E, bütün toplantılarını Abant'ta yapıyor. Bu toplantısında e, Büyük Abant Oteli'nde şu anda gerçekleştiriyor Davutoğlu. İçeride e, resim çekmek, e, içeriye girişler maalesef yasak. Toplantı salonu bölgesine giremiyorsunuz. E, işte devamlı Abant'ta e, toplantı yapması da e, bazı sorulara neden oldu. Çünkü biliyorsunuz Abant öyle alelade bir yer değil. Doğal güzelliğinin yanı sıra da e, FETÖ, P D Y terör örgütünün gözdesi bir yerdi ve İmdat Aslan, ga-, e, gazeteci yazar İmdat Aslan'ın da ortaya çıkartmış olduğu yetmiş dönüm bir e, yer alarak eğer darbe gerçekleşseydi burada bir e, inanç turizmi, yani tavaf alanı yapacaklardı. E, dolayısıyla Abant'ta yapılan toplantılar önem arz ediyor. Davutoğlu daha önce e, burada Kartal Yuvası'nda bir toplantı gerçekleştirdi. İki gün kaldı sanırım. E, o da dikkat çekici bir gelişmeydi. Çünkü e, Kartal Yuvası bildiğiniz üzere çatı iddianamesinde e, FETÖ'cülerin toplantı alanı olarak biliniyor. E, bugün burada kimlerle görüştüğü merak konusu, Bolu'dan ekip var mı yok mu bilinmiyor. Ama şu anda yüz kişilik olduğu belirtilen bir grupla otelin içerisindeler. Biz içeride görüntü alamadığımız için mecburen dışarıdan açıklama yapıyoruz. Ee, Bolu basını olarak takipteyiz. Ee, gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Toplantı e, basın mensuplarına kapalı. E, otele geldiğimizde zaten hemen bilgisi verilmiş, e, basın giriş yaptı diye. Şu anda da otele jandarma çağrıldı. Herhangi bir olaya veya görüntüye e, e, istinaden olay çıkmasın diye e, çok gizli şekilde toplantı yürütülüyor.